Bu videodan sonra reklamlara harcadığın her kuruştan verim almaya başlayacaksın. Öncelikle reklam yöneticisi panelimizi açıp hemen sağ taraftaki maksimum aralık kısmını seçiyoruz ve güncelle diyoruz. Böylece tüm verilerimiz yükleniyor. Hemen arkasından sütunlar kısmındaki performansı performans ve tıklama olarak güncelliyoruz. Ve sağ tarafa kaydırdığımızda artık burada C T R tümü diye bir veri yüklendiğini görüyor olacaksınız. Bu verinin en alt kısmında bir seksen bir yazıyor. Yani tüm reklamlarımın ortalama tıklanma oranı bir seksen birmiş. Eğer kampanyamda, e, ola ki bunun altına düşerse kendimle yarıştığımı düşünerek başarısız olduğunu ve müdahale etmem gerektiğini düşünebilirim. Peki bunu nasıl yapacağım? Şurada kurallar kısmım var. Yeni kural oluştur diyeceğim. Buradan özel kural kısmından ileri diyeceğim. İleri dedikten sonra çıkan kısımda kuralı şunlara uygula kısmında tüm aktif kampanyalar, eylem kısmında sadece bildirim gönder dedikten sonra koşul olarak da buraya C T R yazıp çıkan C T R'ı seçtikten sonra şundan küçükse diyeceğim ve buraya değerimi gireceğim. bir nokta seksen birmiş benim ortalamam. Bunu girdikten sonra ekle deyip tarih aralığını sisteme tabii ki zaman tanımak adına son yedi gün olarak belirleyeceğim ve altta günlük olarak bu işlemi bana hatırlatmasını isteyeceğim. Kural adı olarak da buraya C T R düşük yazalım. Bu işlemi yaptıktan sonra artık kuralımı oluştur diyebilirim. Artık her gece saat on ikide reklamlarımı kontrol edip eğer kampanyamda ortalamadan daha düşük performans gösteren bir kampanya varsa otomatik olarak bana bunu bildirim olarak gönderiyor olacak sistem. Bu sayede reklamlara yaptığım her harcama için aslında ortalamanın altında mı üstünde mi kaldığını takip edebiliyor. Bu sayede reklamlarımdan daha iyi sonuç alabiliyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.